Öpem ağam, hoş gelmişsin.
Aa, Maraftar köyüne şeref vermişsin. Öpem.
Öp bakayım namussuz Remo. De yeter ulan, bitti. Ulan Hırpıt Ali gelmiş midir?
Sen emreden de gelmez mi ağam?
La Hırpıt!
Emret Müsellim ağam.
Sana verdiğim para bitti mi?
Hepsini yiyeceğe verdik ağam.
Hiç etmedin ya bak, ağanın parasıdır ha.
Ekmek çarpsın çalmadım ağam, çaldıysan puştum. Başlayın!
En büyük ağa, başka büyük yok! En büyük ağa, başka büyük yok!
Yenilmeyin.
Acelen ne kro?
Karnımız acıkmıştı. Kaç aydır bugünü bekledik.
Yahu sen ne cahilsen böyle. Hemen yenilirse ağa tiyatro yaptığımızı anlar. Sonra yemekleri nah yersin.
Geç!
La Hırpıt hadi yürü, lokmamızı alalım hadi.
<laughs> Ağam izninle ziyafet başlasın mı?
De hadi siz buyurun sofraya.
Hey!
Selamün aleyküm ağalar.
Buyur ağa.
Tanrı misafirine yer var mıdır ağalar? Uzun yoldan geleyik. Bütün gün lokma geçmemiştir gariplerin boğazlarından. Müsaadenizle.
Ha gel.
Damat kimdir?
Ne damadı?
Düğün yemeği değil mi?
Yok güreş yeme.
Burada güreş tutuluyor mu?
Belki tutulmaz ama ağamız çok meraklıdır.
Ya, seyretmeye.
Aha, güreşme.
Yok ya. Sen benimle eğlenemişsin ha.
Puştum ki askerde örgenmiş, güneş hastasıdır. Önüne geleni devri, hepsini geberti.
Bu ayının sırtını yere getir ya, mi?
Ağa milletinin gücüne akıl sır erer mi? Onlar doğuştan ağadır, güçlüdür, yenerler. Sen nereden gelip nereye gidiyorsun?
Uzak köylerden, marabalık işimiz. Bir lokma ekmek arayık.
O halde kendine başka kapı bul. Bu köy açlıktan gebeli. Ağanın güreşleri de olmasa yandık.
Hoş gelmişsen ağam. Misafirin vardır.
Allah'ım biz yağmur istiyoruz, sen kimleri yolluyorsun? Çizmelerimi parlatmayı unutmayın ha!
Baş üstüne oğul.
Vay gözüm!
Aman efendim!
Hoş gelmişsin, şeref vermişsin.
Sizi görmek ne devlet!
Otur otur. Ya biz buradayız be Abuzer ağa. Ama sen artık şehirlisin. Buralara ayağa pek düşmez oldu. Eski topraklarını unuttun ha!
Aman estağfurullah, gönlümüz hep sizdedir.
Dur, önce bir soluklanak yahu. <laughs> Bizi yormuşlardır bugün.
Ya hiç vazgeçmeyin şu tuhaflıklarından. Gene güreşiymişsin.
Merak işte. Herkesin bir merakı vardır ya, bizimki de güleş.
Güleş müleş iyi de işler nasıldır ağam?
Ya bırak şimdi işim işi. 40 yılda bir...
Duymuşam işin yağmura kalmıştır.
Yani Allah'a kalmıştır. Rahmet yok, ekin yok, banka kredi vermiyor. Anlayacağın sana karşı başımız eğiktir. Borcumuzu ödemek için biraz mühlet isteriz.
Estağfurullah, bekleriz ağam, canın sağ olsun. Bekleriz de...
Ya ağa be, ne diye bu rezilliği çeken be? Sat sav, gel benim gibi şehre. Yağmur yağmaz dert, ekin çürür dert, hayvan hastalanır dert. Boş ver be, bir sürü de başına merhaba belası.
Doğrusun, yukarıda Allah. Ama işte biz bu topraklarda doğduk. <laughs> Allah kahretsin! Adımız ağaya çıkmış bir kere. Bırakıp gidersen dost düşman ne der? Maraba ne der? Bunca insan elimize bakır. Biz biraz da şan olsun diye yaşarız be ağa. Üstelik ben senin gibi ticaretten de anlamam. Benzincilik hiç yapamam.
Eh, sen daha iyi bilin. O zaman dua et de yağmur yağsın. Yoksa işler kötüdür.
Nere?
Oo, sen bizi ne zannedin? İşler dağ gibi bizi bekliyor.
Vallahi bırakmam. Öyle bir murra öyle salmam seni.
Başım gözüm üstüne ağam ama yeminle çok iş var. Üstelik şehirde iş beklemez.
Yo işte neymiş? Rakıları açarız, sana bir de çiğ köfte yaparım.
Bak ha, şehir işi başkadır. İpin ucunu bırakamazsın, bırakırsan yanmışsın.
Ya ne bağırışır bunlar? Lan ulan! Hey!
Kaçma, kaçma sonra gel buraya kaçma!
Babo!
Vallahi geberteceğim seni, geberteceğim seni namussuz karı!
Ya babo!
Dur, dur, bırak beni, bırak beni!
Babo dur! Ya ne yapıyorsun sen?
Geberteceğim bu karıyı, gebertem de kurtulam! Ulan geberteceğim seni karı, namussuz karı!
Anne sus! Baba ayıptır!
Vay namussuz!
Bak ya misafirimiz vardır!
Öpe bakalım.
Kimdir bu kavatlı?
Tanımıyor musun sen? Elinde doğmuştur Abuzer Ağa.
Abu Zera'da kim la?
O baba yo! Arkadaşı Kırlı Muzo Ağa'nın oğlu. Rahmetli oldu.
Kallımız o da hangi pezemektir lo? Siktir et muzoyu, ben karı isteyeyim.
Baba ayıptır. Bizimle eğlenip görüyor musun sen?
Gel baba gel.
Çek lo elini, bırak lo, bırak! Elimi bırak, ben karı isteyeyim. Muzo filan istemem, ben karı isteyeyim.
Allah'ını seversen gülme ağam. Görmemişsin başımıza gelenleri. Babam iyice bunamıştır.
Ya bir doktora götürün.
Oho neler yapmadık ki. Sultan Şahmut'un türbesine sen de 100, ben diyem 200 mum diktik. Pir Habbab'ı okuttuk belki 10 defa ama nafile. Aklını karılarla bozmuş.
Ben diyorum doktora götürün.
Pir Habbab'ın yapamadığını doktor nasıl yapar?
<laughs> Ama aklı şeyin iyi işliği. Zaten baba acayip zemperedir. Ya kaç kere elmişti?
4, üçünü toprağa gömdü ama benim ana hala acayip direnir. <laughs> Baba da düz duvara tırmanır.
<laughs> E hadi böyle mesele.
Hadi selametle. Bak bunu sevmem ha Abuzer. Yengeme hürmet ederim. Çocukların gözlerinden öperim. Borcum borçtur, bilesin öderim.
Lafım olur kurban, taselenme sen. Hadi eyvallah.
Bu sefer de faizden geçinin ha, uyanık Abuzer.
Baba, baba, hey baba! <laughs> Baba! Baba! Baba!
Siz nereden çıktınız ulan?
Baba para ver!
Parayı ne edeceksin namussuz?
Musalim Kahya ile şehre inip lokum alacak.
Al bakayım.
Baba bana de, bana de!
Hadi bakayım, sen kızsın, sana yok.
Neredesiniz lan namussuzlar? Bir de utanmadan para mı istiyorlar?
Kaç kız kaç! <laughs> Kaç!
Ne oluyor ana?
Haberin ola hep şekerlerimi çalıyorlar.
Ben sana gene alırım.
E yine çalıyorlar.
Ana her şeye kızıyorsun, onlar çocuktur.
Çocukların pohtur. Sen de pohsun, babayın daha da pohtur. Gene tutturdu karı isterem diye. Üstüme kuma getirecek. Her gün dövüyor beni. İnşallah geberirim de baba oğul bayram edersin.
Vallahi hiç niyetin yoktur ya.
Değirmen üstü çiçek oy naze nazeyleme, oran getirini biçek ölürem kızlar naze ne. Değirmen üstü.
Rahat dur lan!
Paralar su gibi gidiyor, sen türkü çığır. Hadi güleş tuttun, her seferine ziyafet ne oluyor ha? İşimiz aç köpek mi doyurmak?
Lan karı, köylü ağasını seyretmeye gelmiş, bir ikramda bulunmayak mı? Ah!
Emek kıçımızdaki delik gittikçe büyüyor. Babamın düğün hediyesi üç köyü sattık.
Yeter ulan, derimi yüzeceksin.
Başlık parası vereceğine başlık parası alan ilk erkeksin.
Aa baban başka türlü nasıl satacaktı seni? Ona bir hıyar lazımdı seni alacak, beni buldu.
Benim yüzlerce talibim vardı.
Oh maşallah! Onun için evinin kapısı örümcek tutmuştu. Yavaş ulan, bak!
Başlık parasını sattın yedin, öbür köyler de gitti. Bir haraptar kalmıştı. Sen güleştikçe yakında o da gider.
Sus ulan! Bela mısın be? Şimdiki aklım olsaydı alır mıydım seni? Sen değil 3, 13 köye bile çekilmesin, ver şunu! Ben kendim yıkanırım. Ah, yandım Allah'ım! Nerede ulan benim çizmelerim? Bu evde çizme parlatacak adam yok mudur?
Getirdim ağam, hazırdır.
Bak bir daha geç kalmasın, hepiniz falakaya ha!
Başım üstüne ağam.
Ağam!
Ne olur ki aya, ne isterler?
Destur istalo.
Destur var mı ağam?
De bakayım.
Ağa, durumumuz bu sene çok kötüdür. Yüzümüz kalmadı senden borç istemeye.
Bir tek ümidimiz vardır, yağmur.
Benden ne istiyorsunuz?
Yağmur duası ağa son ümidimiz.
E ya siz de duaya çıkın.
Ağam şeydir...
Yağmur duası şıh olmasa ümit yoktur.
Siz de şığla çıkın.
İşte burası boktur ağa. Şıh dedi ki, ağa elimi öpmeden yağmur duasına çıkmam.
Sen ne diyorsun? Ağanın el öptüğü nerede görülmüştür kavat?
Ağanın el öptüğü nerede görülmüştür kavat?
Baba sen sus!
Ağam!
Ağası mağası yoktur!
Ağası mağası yoktur!
Acı bize ağam, bizi açlığa itme ağam!
Sıçtırmayın ağanı!
Sıçtırtmayın ağanızı!
Ağa el öpmez!
Ağa el öpmez!
Be babu sus be, hadi git işine!
Ben karı isteyen!
Ya babo cıvıttın ama, <laughs> hadi içeri gir!
Bırak kolumu! Bırak kolumu! Ben karı isteyen! Duydunuz mu? Başımdakini atıp onu alacağım! Güzel bir avrat olsun. Başımdakini atıp onu alacağım.
Rezil olduk!
Onu koynuma sokacağım. Duydunuz mu? Karı bulun bana! Everin beni!
Gel bakayım, başıma daha ne dertler saracağım.
Estağfurullah ağam.
Ne istiyorsun?
Ağam, bir herif şurada... Çık lan dışarı! Sen dışarıda bekle demedim mi?
Kimdir?
Kekeç Salman diye biri. İş izliymiş. Bedirhan ağanın marabasıymış. Pek uyanık birine benziyor. Benim gözüm tutmamıştır.
Sav gitsin.
Ağam! Ağam, canım ağam! Kekeç kulunun canı sana kurban ağam! Bizi aç açıkta koyma ağam!
Kalk ulan yerden, bırak tiyatroyu!
Bak ağam, bak, şu maksuma bak ağam, şu maksuma bak! Kaç gündür boğazından sıcak bir çorba geçmedi ağam! Ağam, ağam bu ailem, bu da kardeşimdir. İkisi de aç, ikisi de yoluna kurban ağam. Nereye gidelim, kime başvuralım ağam? Şaşırdık ağam, bizi aç açıkta koyma ağam. Ağaya git dediler, o uludur, ağam adildir, o cömerttir, o en büyüktür. O marabasını korur, doyurur dediler. Kalktık geldik ağam, bizi aç açıkta koyma ağam. Yapma ağam, etme ağam, bizi kapınla bırakma ağam. Ağam, kulun olayım ağam, ağam gözüm ağam.
Ne iş yaparsın lan sen?
Her işi yaparım. Çift sürerim, ekip biçerim, motordan anlarım. Eskerde öğrendim.
Bak motordan anlarmış, ver bir iş.
Ama ağam...
Dediğimi yap.
Baş üstüne ağam.
Allah tuttuğunu altın etsin ağam!
Hadi çık dışarı lan, hadi!
Allah!
Hadi çık dışarı, yürü! Hadi! Gidin! Hadi! Ama ağam, bizde motor yoktur.
Uzatma kavat, belki alırız.
Eskiden rahmetli dedem anlatırdı. Buraları bambaşkaymış. Bir yeşil ki bildiğin gibi değil. Çok cömertmişsin. Hayvanlar yemekten çatlarmış. Her taraf ekin, aha bu boy. İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa garazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti. Muhtaç etme beni şıh pezevengine. Ben elmel öpmem. Çok ağrıma gidiyor yahu. Ne olur ver şu yağmuru. Ver, yoksa durum kötüdür. Sidik zoruyla idare ediyorum bilmiş ol.
Aha işte, burada yatın. Dalga geçenin anasını ağlatırım.
Baş üstüne ağam!
Seni gözüm tutmamıştır kekeç Salman. Ama neyse. Ha, bir de seni ağanın çizmelerinin başına getirmişim. Ayna gibi olmasa mahvoldun gittin.
Baş üstüne ağam! Sıçmışım çizmene de ağana da sana da kavat.
Ağam, hiç olmazsa burada rahat dur. Gidecek başka yerimiz kalmamıştır.
Kes lan!
Bedirhan ağanın yanında hırsızlık yapmasaydın şimdi yerimizden yurdumuzdan olmazdık.
Bir daha bu lafı duymayak. Yoksa boğazı sıkarım. Tamam mı? Tamam mı lan?
Hazreti Ali çift ağızlı kılıcı Zülfikar'ı ağır ağır çekti. Düldül şaha kalkarken acı acı kişnemeye başladı ve mübarek hayvan sanki Hayber Kalesi'ni hemen zapt etmek istiyordu.
Diyeceğini okusana lan! Hay be! Ben pehlivan diye, ben kahraman diye Ali'ye derim. Biz kim köpek oluruk yanında. Vay mübarek adam! Oku bakayım. Bence en güzel macerası Hayber Kalesi'dir. 100 defa oku gene bıkmam. Oku lan! Vay namusu, sen de uydun ha! Oo, herkesin kıçında pireler uçuşuyor. Ben şöyle etrafı bir kolaçan edeyim.